Merhaba arkadaşlar, Elpera TV'nin yeni videosundan herkese selamlar. Görmüş olduğunuz gibi Skin Club'dayız. 1160 dolar bakiyemiz var. Bakalım bugün bakiyemizi katlayabilecek miyiz? Umarım katlarız. Şimdi öncelikle karşımızda gördüğünüz gibi etkinliğimiz var. Etkinliğe siz de bir göz atarsanız iyi olur. Ne yapıyoruz? Site içerisinde oynadığımız oyunlardan kazandığımız tokenlerle burada Marketplace'tan sitenin belirtmiş olduğu itemlardan ya da hediyelerden takas edebiliyoruz. 376 tane var. Ne yapalım? Şöyle bir tane kasamız var. Onu bir açalım. Siz de buradan ücretsiz olarak tokenlerinizle alıp açabilirsiniz. Şimdi dönelim. Evet, kasamız buraya geldi. Aynı zamanda sitenin günlük olarak verdiği kasalar var. Ücretsiz. Bunlardan da açabilirsiniz. Şimdi biz şu kasamızı açalım bakalım bize ne verecek görelim. Güzel bir şey çıkarsa ne mutlu bize. Ah, eldiven de dursaydı da iyiydi. Ücretsiz aldığımız bir kasadan 9 dolar çıkartmış olduk. Şimdi ne yapıyoruz? Güzel kasalar var. Kasalardan açalım istiyorum. Bu kasamızda ne vardı? Evet. Şuradan bir üçlü açalım. Trinity Force kasası. Belki güzel bir şey yakalarız. Hadi. Evet. En azından buradan kurtarmış olduk. Devam edelim. Bu kasayı açmıştık bir önceki videomuzda. Bir tane eldiven kasası açalım. Güzel eldivenler var. Eldivensiz de yapamıyoruz açıkçası. 150 dolarlık bir kasa açtık bakalım. 3 eldiven şöyle sıralasa bize. Evet, 3 eldiven sıralamıyor bize. <laughs> Devam edelim. Hemen son bir kasa açıp bugün şurada YouTube kasaları varmış. Bir tane şansımızı buradan deneyelim mi? Deneyelim. Bir 5'li açalım bakalım. X kasası mı? Evet, çok iyi itemlar yok ama Evet, 100 dolar verdik. En azından 138 olarak geri almış olduk. Burada kasalar gözüküyor zaten. Tek tek yukarıya çıkıp açmaya gerek yok. Şöyle bir farm kasasından. Yok, buradan açmayalım. Battle kasalarından açalım ya. Evet, eldiven kasası açmıştık. Şu Covers Battle'dan açalım. Şöyle beşli. Genelde açmadığım kasaları açmaya çalışıyorum ki siz de içeriğini görün istiyorum. İhtimalleri görün istiyorum. Evet, 61 dolar aldık. Şöyle yukarıya dönelim. Kasa savaşı yapayım istiyorum. Şuradan bir kasa savaşı yapalım. Hazırlardan mı girsek? Bakayım şöyle. Kendim bir savaş oluşturayım. Kasaları ekleyip geliyorum. Ben kasaları oluşturdum. Şöyle başlatmak istiyorum. Ne kadarlık? 215 dolarlık bir savaş oluşturdum. Bakalım şans kimden yana olacak. Umarım biz kazanırız. Başlangıç pek iyi olmadı diyelim. Son kasa. Sanırım kaybettik. Hiç problem yok. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Siz de siteye gelmek için açıklamaya bırakmış olduğum link üzerinden giriş yapabilirsiniz. Dilediğiniz ödeme yöntemlerinden birini kullanabilirsiniz. Aynı zamanda bizim kodumuz olan ElperaTV kodunu kullanıp bonus bakiyenizi alabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.